Madem beni patronuna götüremedin, patronunu buraya nasıl getirebiliriz? Şimdi onu söyle.
Senin gibi bir adam için buraya gelmez o. Boşuna uğraşıyorsun. Ona ulaşamazsın. Kendisi istemediği sürece ona yaklaşamazsın.
Tamam, ne yaparsak o bize yaklaşır, sen bize onu söyle.
Bunu öğrenmek istemezsiniz.
Hasta mısın lan sen?
Biz böyle durumlarda konuşmak için değil, susmak için yetiştirildik.
Peki.
İyi akşamlar. Ben Ekrem İspir. Öyle güzel bir dizide, öyle güzel bir ekiple çalıştık ki bu mutluluğu sizinle paylaşmak istedim. Başta yapımcımız Ruslan ve yönetmenimiz Azad'a ve tüm ekip çalışanlarına. Özellikle bizimle çok fazla ilgilenen Tahir arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan kardeş ülke Özbek halkına ve Özbekistan'a Aşk Oyunları dizisinde güzel bir e, seyir ve güzel günler diliyorum. Selam olsun.